Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ve bu dördüncü, beşinci videomuz. Arda arda yaptığımız dördüncü, beşinci videomuz ya. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Uğur, doğru mu? Doğru mu? 4-5 tane video çektik şu anda. Doğru mudur? Evet arkadaşlar. Herkesten evet aldık. Ne olur emeğimizin karşılığını almak için like atıp videoya like atıp kanalıma abone olun ve kuzenimin kanalına da abone olun. Onun da linkini yukarılara koyacağım bütün videolara.
Aynen yorumlara koy.
Aynen yorumlarda koydum. Bu ne lan? Niye buraya geldiniz? Niye buna geldin? Ya oğlum. Sizi başkaları sandım lan. Berkay aklıma bir tane yer geldi. Oraya bakıyorum şimdi. Ya yokmuş. Parça yok ya. Parça yok. İnanamıyorum.
Bediren inme sen inme.
Arkadaşlar bu arada parçaları arıyoruz. Yani bunu izliyorsanız önceki videomu izleyin.
Aynen ya.
Parça mı buldun? Nerede?
Deniz kenarının oraya gel.
Ben deniz kenar... Dur. Şemsiyeli olan mı? Sen... Aa, ben oranın yakınındayım. Hatta oradayım. Dur, deniz kenarı derken... Şurasını diyeceğim. Yok. Burasını diyeceğim. Yok. Berkay evlerin olduğu yer mi?
Aa, ben geldim.
Berkay evlerin olduğu yer mi? Berkay evlerin olduğu yer mi?
Aynen.
Ben şimdi oraya bir gittim. Berkay gel.
Ben sizin yanınıza gelmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Uğur, Uğur. Arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyebilirim ki Uğur uğurluluğunu gösterdi. Uğur uğurluluğunu gösterdi. Uğurluymuş. La, Berkay bu arada ben önceden buralarda... Neredesiniz oğlum? Evet oradayım işte, kumsalda. Zaten oradayım. He, bu musun sen? Evet arkadaşlar, diğer parçamız da buradaymış. Bunu da size göstermiş olduk. Şimdi arabaları birleştirme yerine gidiyoruz. Ankara. Ankara. Ankara burası Ankara. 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 Arkadaşlar bu arada ben bir tane türkü söyleyeceğim, kısa bir türkü. Mektup yazarım mektup, üzerine bulama, ben yazarken ağladım. Ne? Aynen aynen orada o. La benim arabamı yok ettiniz. Arabam gitti be. Devam ki. Diğer taraftan bindi değil mi? Ay. Efendim. Bindi zaten. Bu arada arkadaşlar sol kısımda lastik olan yere tıklayın. Berkay. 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 Sol taraftaki lastiğe tıklayın. Orada gereken parçalar var. Orada gösteriyor.
Şey, ortak parça.
Yo hayır, lastiğe tıkladıktan sonra aşağı kaydının orada hangi parçaların gerektiği gösteriliyor.
Evet, tamam, benim de. 6 tane parça çıktı.
6 mı?
Evet.
Aynen benimki de 6. Aynıyım. Aynı parçalara gerek duyuyorum.
12 tane buldum ben. 6 tane daha.
Yo. Yo Berkay. Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen.
Bedirhan demiş mi
Nerede ki? Acaba nerede düştü? Yani Bedirhan düştüğü gibi bir tane adam gördüm. Yani tam emin değildim ama. Şunu değil. Lan Bedirhan'ı bulamadım. Bedirhan nerede atladın ya sen? Evet arkadaşlar, parça arıyoruz. Sadece benim de almadığım bir parça bulduk. Yine bir şeydir. Diğer videoyu çekiyoruz. Anam. 10 dakika olsun, hemen diğer videoya geçelim. Daha sonra da ne yapak bilmiyorum. Bedirhan nerede, ben bulamadım onu. Tamam.
Galatasaray 2-1 yendi söyle.
Bu arada arkadaşlar bugün belki yayınlayamam ama şu anda tarihlere de bakamadım. Ama Galatasaray ve kimin maçıydı?
Randers.
Randers'ın maçıyla
Aldım tabii ki.
aynen Galatasaray 2-1 yendi. 2-1 yendi. Galatasaray 2-1 yendi.
Aynen 2-1 yanına.
Ve arkadaşlar Galatasaray'ı tutanlar şimdi coşuyordur, coşuyordur.
Arkadaşlar benim bir kendi kalesine
O değil de radyomu çekiyor, videomu çekiyoruz, radyomu çekiyoruz belli değil.
Hayır. Hayır. Bediran
Şu kırmızılı bir tane araba var ya. Ben şu diğer çöl yerine de bakıyorum. Aa Berkay, parça buldum.
Nerede?
Çölde. Çölde buldum. Berkay, çöle tekrar bir bakayım dedim. Çölde tekerlek buldum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Diğer videomuza geçelim.